Herkese yeni bir vlogtan merhaba, geldik diye seviniyorum. Şu an Adana'dayız bu arada. Arkadaşlar en sevdiğim yerden geçiyoruz, alt geçitten ve Sabancı Merkez Camii'yi gösteriyorum ve Optimum AVM'yi gösteriyorum. Sheraton Otel'in önünden geçiyoruz. Arkadaşlar çok özlemişim memleketimi. 10 ay aradan sonra. Bu arada Adanalı değilim, Hataylıyım. Onu söylemek istedim. Direkt uçuş olmadığı için Mersin'e, oradan Hatay'a geçiyoruz. Yani Arsuz'a geçiyoruz. Yağ Camii'yi gösteriyorum. Ve İştah Kebap'a geçiyoruz. Bir önceki vlogda paylaşmışım zaten, mutlaka görmüşsünüzdür. Ve bu bir kuru yemişten çikolata alıyoruz. Octavia çok severim. Şemsiyeli alanı gösteriyorum ve biraz etrafı gösterip tekrardan arabaya binip arkadaşlar yola çıkıyoruz. Arsuz'a, evimize, siteye gidiyoruz. Yazlığımıza gidiyoruz bu arada. Gökyüzü çok hoşuma gitti. Oraya çekmek istedim. Ve biraz genel etrafı gösteriyorum size. Bayağı da hava bulutluydu bu arada. Haziran'ın başı, biraz gecikmeli geliyor videolar. Böyle denk geliyor, bilmiyorum. Arsuz içinde ve birkaç yeri gösteriyorum ve evimize doğru yol almış bulunuyoruz. Zaten bizim yolu göreceksiniz ve sosyal medyada görünmeyen kısmı göstermek istiyorum. Şu anda yola geçiyoruz. Biraz karıştırdım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Umarım beğendiğiniz vlog olmuştur. Sizi öpüyorum.